Eymen ve Efe kardeşler tavşanı yakalamaya çalışıyor. Tavşan merhaba. Eymen bak Eymen, Efe koşuyor Efe. Efe, <laughs> Efe nasıl koşuyor gördün mü? Efe yakalayamadın hadi. Hadi yakalayın bakalım. Dikkat et ama, tamam mı? Eymen koş. Bak mama yiyor Efe. Gördün mü? <laughs> Efe bak gidiyor gidiyor. Bak bekle annem acıkmış. Bekleyin anneciğim. Çok koşturmayın. Bekle.
Ben çiçek aldım.
Bak Eymen bak. Bak yemek yiyor bak. Bekle yesin tamam mı? Koşturmayın tamam anneciğim.
Neden?
Bak karnı acıkmış bak otları yiyor. Gördün mü nasıl yiyor? Eymen koşturma Eymen koşturma. Bırak yesin anneciğim tamam mı? Sen onu izle. Tamam mı Eymen? Sen onu izle.
Neden yiyor?
Yemeğini yiyor bak yemeğini yiyor anneciğim.
Neden?
Bak karnı acıkmış. Bak yemeği yiyor.
Neden?
Eymen de onu izliyor. Efe de onu izliyor. Bekle karnı doyursun. Bak kuzular da orada bekliyor bizi. Bak nasıl gidiyor gördün mü? Nasıl zıplıyor.
Böyle mi?
Evet öyle zıplıyor. Hadi gel. Bakalım yaklaşalım ne yapacak? Kaçacak mı? Bak ne kadar güzel yemek yiyor. Ay Eymen, Efe kaçtı. Baksana kaçtı. Gördün mü? Bak gitti. Kuzuları sevelim biz de o sırada. Gelir şimdi yine. Hadi bay bay tavşan. Hadi gel biz kuzuları sevelim. Bak kuzu burada. Gel. Gel bak kuzular burada bakın. Eymen, Efe de korkuyorum biliyor musun da?
Eymen dur, Eymen dur.
<laughs> Gel gel. <laughs> Git bak şunu sevelim bence o bağlı olanı. Eymen gel diğerini sevelim. Bak tavşan orada bekliyor. Kuzu tavşanın yanına gitti. Hadi gel Eymen gel. Evet arkadaşlar siz de videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak Eymen kuzu orada gördün mü? Şimdi kuzuda sıra. Hadi Efe sevebilirsin Efe. Eymen dikkat et Eymen canını acıtma. Yavaş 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 sev bakalım. Sev bakalım kuzuyu.
Ağlıyor gerçekten.
Mama yiyor bak. Bak ay, bak mama yiyor kafasını kaldırdı gördün mü?
İyi kapısını kaldırdı.
Bak, bak çok tatlı değil mi?
Ben sen bakayım.
Güzel mi? Bak çok güzel. Ot mu vereceksin ona? Mama mı vereceksin? Elini ısırmasın. Dikkat elini ısırabilir.
Elini ısırıyor, elini ısırıyor.
O kendi yer anneciğim. O kendi yer. Biz bakalım mı tavşan nereye gitmiş? Merak ettin mi tavşan nereye kayboldu acaba? Ha tavşanı bulalım biz bir daha. Bulalım mı tavşanı?
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Nerede? Efe o taraftan gitmeyin dediler ya orası ıslak. Bu tarafa gidelim. Aşağıdan oradan değil. Bir aşağıdan ineceğiz anneciğim. Hadi inin bakalım. Tavşanı bulalım. Hadi koşalım hızlı hızlı. Tavşanı biz kaybettik gölün etrafında. Hadi bekleyin. Ay nereye gitti bu ya? Dikkatli önünüze bakın. Önünüze bakın anneciğim. Islak olmasın.
Mama yiyordu.
Ay nerede? Ha bak orada orada bak o kız var bir tane. Kızın yanında bak bu tarafa koşuyor. Bak gördünüz mü? Bak yaklaştıkça koşuyor gördün mü? <laughs> Evet bak geliyor. Hadi gelin biraz yaklaşalım gelsin. Hadi gelin severiz belki yakalayabilirsek. Hadi gelin bakalım.
Eymen, Eymen tavşanı yakalamaya gidiyor Efe. Baksana şuna ya. Eymen dur dur. Eymen çok koşma, yakalayamıyorsun. Bekle, gelecek tavşan, bekle. Bak Eymen bak. Bak abla gidiyor mesela, bak kaçıyor, gördün mü? Sevinmek istemiyor galiba. Bak gidiyor, gördün mü? Bak yakalayamadı abla da, bak nasıl koşuyor. Bak yaklaştıkça kaçıyor. Dikkatli git Eymen. Dikkat et anneciğim sen de. Dikkatli ol, tamam mı Eymen? Bak bu tarafa gelecek Eymen, gel. Yanından kaçacak bak. Baksana Eymen. Baksana Eymen. <laughs> Geldi bak, buraya geldi, gel. Eymen gel. Yakala Efe, yakala. <laughs> Eymen Efe'nin yanından gitti, gördün mü Eymen? Bak bay bay tavşan. Bak Efe'nin yanından gitti, gel. Hadi gel bakalım mı? Sen geride kaldın, hadi gel. Hızlan biraz, gel. Bak tavukların yanına gidiyor tavşan. Bak nasıl koşuyor Eymen. Eymen gidiyor gidiyor. Bak gidiyor bak. Bak kaçıyor. Ha, kaçıyor anneciğim, bilmiyorum ki. Bak gidiyor. Yakalayamadık biz tavşanı ya.
Evet,
Evet alıp sevecektik. Ama olsun, kuzuyu sevdik biz de. Olmaz mı? Kuzuyu sevdik biz de, tavşanı sevemedik. Çünkü tavşanı yakalayamadık değil mi? Tavşan çünkü sürekli kaçtı. Onu tutamadık ki biz sevelim. Yoksa biz sevecektik tavşana, bir şey yapmayacaktık değil mi Eymen? Bir zarar vermeyecektik tavşana ama o an anlamadı. O kaçtı, bak Efe gitti yanına. Belki Efe yakalayabilir tekrar. Efe yakalayabilecek misin? <laughs> Annem kaçıyor. Hadi gelin gidelim biz.
Nereye?
İçeri gidelim anneciğim. Meyve suyu içelim. Olmaz mı? Hadi görüşürüz tavşan. Biz kuzuları sevmeye gidiyoruz. Hadi gelin kuzularımızı sevelim biz. Eymen gel, kuzuları sevelim anne. Kuzular bekliyor bizi orada. Gidelim mi? Salınacak mısın? Hadi sallan. Hadi otur, bak çok güzel salıncak da var burada. Hadi bakalım otur. Düz otur. Düşeceksin arkaya. Dikkatli ol. Otur. Ben sana yardım edeyim mi? Evet Eymen hadi otur, seni sallasın abin. Hadi otur anneciğim. Bak kuzu orada. Bak kuzu da orada bizi bekliyor. Hadi sallan, sonra gidip kuzuyu biraz sevelim. Tamam mı Eymen? Hadi Eymen. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.